Bazı eğitim bilimcilere göre yapay zeka tabanlı eğitim programları geleceğe yapılan en önemli yatırım. Ancak bu bazı soruları da beraberinde getiriyor. Yaşanan teknolojik dönüşüm eğitimde insan unsurunu ortadan kaldırabilir mi?
Bir tane öğretmen ne kadar iyi olursa olsun yapay zekadan daha çok şey bilebilir mi? Bilemez. Bir müfredat ne kadar derin olursa olsun yapay zekadan daha çok bilgi içinde olabilir mi? Olamaz.
Eğitim nereye doğru gidecek falan. Ben bununla ilgili herhangi bir tasarımın şu an dünyada konuşulduğunu zannetmiyorum. Çünkü devasa kampüsler üzerinde üniversite eğitimi vermeye çabalayan çok yüksek maliyetli, dolayısıyla çok yüksek de öğrenim ücreti ödenen bir anlası eğitimden bahsediyoruz. Halbuki yapay zekayla hiç bunlara gerek kalmayacak.
Eğitim insanlık tarihi kadar eski ve tarih boyunca teknoloji geliştikçe öğrenme biçimimiz de değişti. Bir zamanlar taş tabletler ve papirüs ruloları vardı. Sonra matbaa icat edildi ve bilgi ilk kez geniş kitlelere yayıldı. Kitaplar halkın eline ulaştı, okuryazarlık arttı. Bilgi artık sadece seçilmiş birkaç kişinin değil, herkesin hakkıydı. Ve şimdi yepyeni bir çağdayız. Bilgisayarlar, internet ve artık yapay zeka. Öğrenmenin kuralları yeniden yazılıyor. Yapay zeka destekli eğitim platformları öğrenmeyi her zamankinden daha erişilebilir ve kişiselleştirilmiş hale getiriyor. Bir dil öğrenmek, bir enstrüman çalmak, yeni bir beceri kazanmak isteyen herkes için sınırlar kalkıyor. Çünkü artık her öğrenciye özel, ona en uygun yol haritasını çizen bir teknoloji var. Peki gelecekte eğitim nasıl şekillenecek? Öğrenmek eskisinden daha kolay ama bir o kadar da derin ve etkili mi olacak?
Benim eğitim hızım, benim öğrenme biçimim ve modelim çok farklı olabilir başka birinden. Bana özel bazı konularda destek gerekebilir. Bazı konularda da çok hızlı gitmek isteyebilirim. Sınıfın geri kalanı ya da öğretmen çok daha yavaş gidebilir benim hızımdan. O anlamda eğer bunu gözlemleyen eğitim araçları geliştirebilirsek, öğretmenlere destek olabilecek, o zaman Ayşegül'ün hızıyla, Ayşegül'ün bilmediği ve Ayşegül'ün hoşuna giden sistemle eğitimi çok daha hızlı ve verimli ve yaygın bir hale getirebiliriz.
Yapay zeka her şeyi kolaylaştırıyor, kişiselleştiriyor ve değiştiriyor. Yemek mi yapacaksınız? Yapay zeka size özel malzemelere dayalı tarifler verebilir. Yabancı dil mi öğrenmek istiyorsunuz? Öğrenme hızınıza ve ihtiyaçlarınıza göre bir plan oluşturabilir. Bir sınava mı gireceksiniz? Eksik olduğunuz konuları tespit edip sizi daha iyi hazırlayabilir.
Mesela ne bileyim ben ev hanımıyım, yemek yapmayı çok seviyorum ve hani bambaşka bir konu öğrenmek istiyorum. Bunu yemek malzemeleri üzerinden de bana anlatabilir. Ya da işte ne bileyim bir diziyi çok seviyorum. Kimya öğreneceğim. Breaking Bad üzerinden de bana kimyayı anlatabilir gibi gibi aslında kişiselleştirilmiş, 7/24 kullanabildiğin, hiçbir sorundan bıkmayan, her şeyi sınırsız erişimi ve bilgisi olan bir öğretmen slash arkadaştan öğreniyor olmak bence ileride çok daha değerli hale gelecek.
Bu teknolojik devrim sadece bireyleri değil, toplumları da dönüştürecek. Artık herkes yaşadığı yerden bağımsız olarak en iyi eğitime ulaşabilecek. Yapay zeka sayesinde bilgi yalnızca bir öğrenme aracı değil, aynı zamanda bir yaşam rehberi haline gelecek.
Yapay zeka teknolojilerinin çok büyük bir fırsatlar sunduğunu biliyoruz. Eğitime erişimi olmayan pek çok bireyin kendileri için kişiselleştirilmiş eğitim programlarıyla, yapay zeka asistanlarıyla birlikte çalışarak bu erişimi arttırabildiklerini biliyoruz.
Üretken yapay zeka eğitimdeki dönüşümün en güçlü araçlarından biri. Artık öğrenciler ödevlerini yapay zekadan destek alarak hazırlıyorlar. Sorulara saniyeler içinde yanıt bulabiliyor, metinler oluşturabiliyor, hatta analiz yapabiliyor. Ama bu kadar kolay erişilen bilgi gerçekten öğrenmek anlamına mı geliyor? Peki bu öğrenmenin doğasını nasıl değiştirecek? Eğitim sistemleri buna nasıl uyum sağlayacak? Müfredatlar sil baştan yeniden mi yazılacak? Geleceğin eğitimi ezber yerine yapay zeka ile daha derin, daha anlamlı bir öğrenmeyi de mümkün kılacak.
Bugüne kadar biz ne yaptık? İşte çocukları aldık 5-6 yaşında. İşte 15, 18, 22 yaşlarına kadar okuttuk. Ondan sonra 20 sene, 30 sene, 40 sene çalıştırdık. Bundan sonra 60-70 sene çalışacak. 20 senede öğrendiklerinin 60 sene yetmesinin söz konusu olamayacağı kesindir. Hele hele şu anda dünya 10-15 yılda bir neredeyse baştan aşağı değişiyor. 15 sene önce ya daha bulut yoktu. Hadi 20 sene önce bulut diye bir şey yoktu. 20 sene önce Instagram yoktu. 20 sene önce sosyal medya diye fazla bir şey yoktu. Apayrı bir dünyadan bahsediyoruz. Bugün sosyal medya üstünden yapılan satışlar trilyon dolarlarla ifade ediliyor. Demek ki apayrı şey ama 20 senede bir değişen bir dünyada 20 sene eğit ondan sonraki 60 sene aynı kalsın söz konusu değil. Aralarda insanların benim tabirimle Formula 1'deki pit stoplar yapmak zorundasın. Koştururken kenara alıp şartlara uygun hale getirmek zorundasın.
Bir müfredat ne kadar derin olursa olsun yapay zekadan daha çok bilgi içinde olabilir mi? Olamaz. O zaman bilgi odaklı gidersek Yapay zeka çağında çocuklar bunu da bilgi odaklı kullanır. Yani ezberlemek için kullanır. Onun için müfredatın kesinlikle değiştirilmesi gerekir. Bilgilerle birlikte bir çıkarıma ulaşacak. Yani çıkarım odaklı olacak. Bir düşünceye ulaşacaklar. Bunu anlatabildim mi bilmiyorum. Asıl önemli olan çocukların bilgili olması değil, asıl önemli olan çocukların bilgiyle ne yapacağı. O da çocuklar bilgiyle çıkarımlar yapacaklar. Sentez, analiz yapacaklar. Üst seviye düşüncelere ulaşacaklar. Onun için müfredatın kesinlikle değişmesi gerekiyor, evet.
Bence eğitim sisteminin hallaç mumu gibi de atılması gerekiyor. Yani mesele bilgiyi pompalamak değil. Çok güzel bir laf vardır. Yani eğitim çuval doldurmak değil, ateş yakmaktır. Ateş yakmak için elinizde her türlü gereç var artık. Çuval doldurduğun zaman o sizin bir işinize yaramıyor.
Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'daki birçok okul, öğrencilerin bireysel ihtiyaçlarına göre şekillenen kişiselleştirilmiş müfredatlar sunuyor. Bir öğrenci bir derste zorlanıyorsa, yapay zeka zorluk seviyesini analiz edip öğrenciye uygun sorular hazırlıyor. Ya da sanatla ilgilenen öğrenciye yeteneklerini geliştirecek projeler öneriyor.
Sizlerin bir trigonometriyi anlama kabiliyetiyle benimki aynı olmayabilir. Bana daha başka bir şekilde, size başka bir şekilde, sizin anladığınız yeri sezerek başka bir konuya geçip benim anlamadığım konu hakkında biraz daha ısrarlı olarak gerçekten kişiye özel terzi işi, eğitimi belki de insanlık tarihinde ilk defa gerçekleştirebilir kitlesel çapta. Yani bugün bunu çok küçük zümreler, çok küçük ölçeklerde yapabilirler. Yani özel hocalar tutulur, her şeyin en iyi bileni bulunur, emrine amade edilir ama bu kaç kişi için yapılabilir? Yapay zeka bütün bunları bizim bugün aldığımız birçok hizmet gibi belki 3-5 dolarlık bedellerle ya da bazen kimi şartlarda bedava insanlığa sunabilecek potansiyele sahip.